Alright, the shit show, shit show, oh shit show. Hadi katıl sen de cringe'e doğru. Shit show, shit show, oh yeah, shit show. İzle sen de kahkahaya doğru, oh yeah, oh, sen de kahkahaya doğru, oh yeah.
Sevgili YouTube, yeni intromuz geçen hafta korkunçtu biliyorum. Onu düzelteceğiz demiştik. Acaba düzelttik mi? Ben düzeltmek için vakit bulup yeni intro yapabildim mi? Bilmiyorum. Neden yapamadım? Ulan başka işin mi var diyorsan evet başka işim var. Size haftada bir show geliyor olabilir. Ama şey var yani işte haber bültenimiz var, oyun yayınlarımız var, e, film gecelerimiz var, e, orjilerimiz var. İşte Erenflix'e hazırlanıyorum. Cadılar Bayramı'nda bir Kasım ya da iki Kasım'da, Cadılar Bayramı otuz bir Ekim'de ama hafta içine denk geldiği için Cuma ya da Cumartesi'ni aldık. Canlı yayında Cadılar Bayramı özel Erenflix yapacağız. Hem özel içerikler, Erenflix operasyonu özel bölümü. Aynı zamanda da korku filmi izleyeceğiz Kick'te, canlı yayınlara gelin. Ama yeni introyu yetiştirmişsem de yeni intro izlediniz. Eski introyu sevenler için kusurumuza bakmayın. YouTube maalesef artık ona telif atıyor. Yapacak bir şey yok. Sizi öpüyorum. Bugün sizlere bir sürprizim var. Öncelikle küçük ince hesap. Bum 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 geldi. Abone pıtlandı. Like zoplandı. Sizlere bugün yeni bir şey yapacağım. Dur, Kerem Aktürkoğlu. Hop. Buf. Ne kadar kötü oldu. İşte kadın getirdim sizlere. Hayır. <laughs> Dümdüz random kadın getirdim. Yengeniz geldi.
Merhabalar, ben Yengole.
Bayağıdır videoları o alıyor. Bugün de yengolünüz videoları almıştı. Shit show, YouTube köpeklerimize bir şey.
Abone olun. <laughs> Bu kadar. Bilmiyorum.
Abone gibi bir şey söyledim.
Söyleyemedim de. Burayı kes. Dofi kes. Şey, Dofi.
Do you feel depressed?
Ah be.
Aa, rezalet şov.
Ustaya yenge dedin Elif.
Ustaya Elif yengelendi.
Kro.
E, tamam.
Ne diyeceğim YouTube'a?
Ben ne bileyim aşkım, bu kadar da bilelim.
Aşkım bilmiyorum.
YouTube kanalı açmak istiyorsun. Biraz öğreneceğiz.
Ama yayın, canlı yayın açmıyorum.
Abone olmayanı
Açmayacağım yani.
Tam şu an canlı yayında değiliz işte.
bıçaklıyor musun Yengoli?
Ama yazacağım, hazırlanacağım, onu da yapacağım. Burada bilmiyorum ki.
Ya merhaba kısmını da mı yazacaksın ya? Aşkım şeyde.
Ne diyeyim?
Ne bileyim ama sencesi olması lazım bu işin biraz. E, ye, darbe yapıyorum bu kanala.
Tamam.
E, artık ben seçeceğim videoları. Dul mul yok. Daha seksi kadınlar var falan.
Onu diyecektim bu arada, evet.
Böyle bir, bir şey yap yani. Ne bileyim.
Tamam.
Ya ben çok utandım. Hayır. Yapamayacağım şu an.
Ya aşkım şu an seni sekiz yüz kişi izliyor zaten.
Yapamayacağım. Yapamayacağım. Çok çok heyecanlandım.
sekiz yüz otuz kişi izliyormuş şu an seni. YouTube'da da zaten en fazla bin kişi daha fazla izliyor. <laughs> Hadi ya.
Yapamayacağım.
Yapamayacağım diye yap- video girmez.
Yapamayacağım.
Yapamayacağım, o şekilde video açamayız.
Açarız.
Ben söyleyeyim, sen söyle, tamam mı?
Tamam.
A I'lı da konuşturabilirim seni.
Tamam.
Ama çok korkunç olur. Tamam. Söyle.
Evet söyle.
Bu kanala darbe yapıyorum.
Yapamayacağım.
Dur.
Bu kanala darbe yapıyorum.
Artık dul yok.
Artık dul yok. <laughs> Çok saçma.
Aşkım çok kötü yapıyorsun.
Bence de ki yengeniz çok utandı.
Hı.
Videoya geçiyoruz desen.
Utandı utandı.
Utandı. Tamam. Yengeniz çok utandı. Az önce de Kaan sağ olsun hiçbir tarafını kesmediği için zaten gördünüz. Hadi bakalım. Bu. Hadi başlıyoruz. Siz, siz seçtiniz. Videoları yengeniz aldı.
Ben seçtim.
Ee, artık ona bağırın. Yapacak bir şey yok. İzleyelim bakalım. Oynat bakalım.
Oynat bakalım.
Arkadaşlar tavuğumun yanında bayılma numarası yapacağım. Bakalım ne yapacak.
Aa.
Tavuğum mu? Evde niye tavuk var ya?
Bazı insanlar evcil hayvan olarak tavuk besliyorlar.
Testo da aldı ya gitti. Evet.
Şey, civcivken çok tatlı diye alıyorlar, sonra tavuk alınca atmıyorlar.
Ha, tavuk alıyor.
Öyle dolanıyor evde yani.
Hmm.
Görmüştüm onu.
Evet.
İspanyol paça giyiyor.
<laughs> Oha, paçalı tavuk.
Evet.
Gri tavuk da ilk kez görüyorum. Antrasit tavuk. Bizim ev olur bu.
Bacağımın yanına geldi.
Aa, geldi valla. Aa. Kalo.
Ne yapıyor oğlum?
Ne yapıyor lan? Yiyecek. Aa, yiyor.
Oğlum ayağımı gagalıyor.
Aa.
Lan manyak!
<laughs>
Sahibin öldü diye korkman lazım. Ne ayağımı gagalıyorsun?
Allah Allah.
Piç!
Yavrum benim.
<laughs> Evet, evet.
Piç diyor. Bir şey diyeceğim. Çok sıkılmış çocuk.
Evet.
Ona çok üzüldüm. O kadar sıkılmış ki tavukla oynuyor. Yani helal olsun ama. Panel de yapıyor olabilirdi.
Evet.
<laughs> Olsun. Güzel bir çocuk demek ki. İyi bir çocuk. Bu ne? Bizim tur <laughs>
Onun için aldım. <laughs> Onun için aldım yani.
Bizim tur mu bu? Bu ne lan? Bunlar bunlar dol. Bunlar dol. Bunlar dol. <laughs>
Feministlik yavaştan gidiyor.
Şakalardan aktı benim senin.
Oğlum bu nasıl tekne? Niye bizde böyle değildi?
Ya.
Gel gözlerim. Bizde niye böyle değildi aşkım? El alemin gay adamları beni taciz etti.
Bizde şey böyleydi, hatırlıyor musun? Ta- geçen tatilde çok sakin bir tekne turu yapılmıştı.
Evet.
Oradan yanımızdan böyle mangalla geçmiş onlar bunlar.
Evet. Sen beni taciz ettirdin ya.
Ben ettirdim.
O tekne turuna sen beni götürdün. Adam da teknede tek yakışıklı bu diye.
Jack Sparrow ne yapıyor orada?
Ben demiyorum, adam dedi. Bir musallat oldu bana.
Evet ya. Çok güzeldi.
Uykusundan uyandırıp götürüyordu ya.
Uyku uyudu, uy- uyuyor numarası yaptım yukarıda.
Uyuyor numarası yapıyordu. Abi çok hani kötü kötü oldum, deniz tuttu falan diyor. Bak kalk kalk zor durumda kalıyorum falan diyor adam. <laughs> Sana güvenip mi çıktı acaba?
Lütfen yardım et falan diyor ya.
Ama kimse de ayağa kalkmıyordu, evet.
Ya ben uyuz biri olsaydım ve böyle homofobik biri olsaydım, öpme beni, sarılma, böyle yapma falan.
Evet.
Ya adamın şovu diye ben de hani homofobik olmayayım diye iyice yani bir sikmediği.
Adam da içinde kimse ayağa kalkmıyor falan diye.
<laughs> Sonra ama giderken al, hakkını helal et kardeşim falan yaptı böyle. Özür diliyorum dedi. Ama kardeş ben de aynı parayı vermiştim. Ben niye animasyon ekibine katıldım amına koyayım yani. Bari bana <laughs> çıkarken bir beş yüz lira ateşleseydin. Karı dedik de Türk hanımefendi galiba. Çok özür dilerim. Yani kar-
Ben kadın dedim.
Köylü Yengoli.
ka- kadınsınız.
Ben kadın dedim.
Karı demek yanlış bir şey mi?
Sen dersen yanlış.
Hmm. Neden?
Ben diyebilirim.
Neden?
N-word gibi düşün.
Oha! Aynı şey olmasa gerek.
Değil. Değil de hani onu da sadece kullanabilen bir kesim var ya.
He. Yok canım, aynı şey değil. Artık.
Karı.
A S M R'cı. Çok A S M R yaptırıyor.
Abi yabancı bu kadın.
Türk Türk.
Hayır.
Türk.
Aa. Ne yapıyor ya? Ya yaptıklarının bak tamam bu okey de.
Ay.
Yaptıklarının yüzde yetmişinin hiçbir anlamı yok.
Çok kötü gözüküyor.
Kuaför mü nalbur mu burası?
Sesten.
Teyze sırt kaşıma aletiyle sırtına vurdu kızın. Ne anlamı var bunun?
Ses için gidiyorlar. O sesleri tıkır tıkır falan duymak için.
Ha, evde yaparım, ses yaparım.
Ya bilmiyorum. Gidiyorlar mı buna, bu adama?
Kalite kontrol testi bu.
Yoksa bu adama gidiyorlar mı bu işlem için?
Ha? Bu adama gidiyor evde yapıyorsa daha korkunç.
Onu demiyorum. Hani mesela para veriyorum bana şu kadar, bu işlemleri yap bana mı diyorlar.
Ha. Herhalde öyledir. Ay.
Yoksa bu adam hani ben bir manken buldum bunun üstünde yapayım.
Ama bunu da yapıyorsa işte şeydir o.
Yani adam mı para veriyor kadın mı onu anlayamadım.
<laughs> Artık o, artık orası muallak. Dofi chatte.
<laughs> Tam da şurada durduk ya, neden?
Dofi chat şahane bak. <laughs> Galiba adam para veriyor. <laughs> Yani şu, gör şu görüntüde galiba öyle yani.
Eyvah.
Aa, o çok güzel bir şey biliyor musun?
Yapıyorsa gigolodur C.
Pazarda satılıyor. Ulan her boku da T T S demeyin, bir durun lan. <laughs> Konuşamıyoruz a**ım yerinde, bir durun. Tamam lan. Bir şey var. Pazar şeyi var ya. Böyle o, gördün
Tamam abi.
Ha şu şu.
mü? Bongi ponki.
O çok rahatlatıyormuş
T T S.
O çok iyi. Hı hı.
gerçekten. Şöyle böyle böyle.
Aynen. O çok böyle alıyorsun. Kedilere yapıyorsun onu.
Evet. İnsanlarda da işe yarıyor.
Evet, evet.
Pazar kim peki?
Pazarda satılıyor.
Oy.
Abi kayroprakti de.
Ya bunu bir dakika, bunu uzmanı olmayan biri yapmamalı ya.
Belki uzmanı.
Berber lan herif.
Berber mi?
Değil mi?
Bilmem.
Aa, adam berber değil mi?
Özel mesela klinik değil mi bu?
Bu berber koltuğu diye ben berber zannettim. Adam berber değil mi lan? Yani kuaför değil mi whatever? Hiç uzmana benzemiyor ya.
Yan ne? A S M R bir şey bir şey. Hmm.
Bilmiyorum. Adam birine de çok benziyor. Adam Burhi'ye mi benziyor? Yok.
Hayır.
Adam birine benziyor ya. Ama kim? Biri, birkaç kişinin toplamı gibi adam. Efe Uygaç, Burhi ve Ferit.
<laughs> Ben de Ferit diyecektim.
Değil mi? Üç kişi bunlar.
Ned Stark'a da benziyor.
<laughs> Evet, aynı anda. Biraz Fatih Tekke de var galiba. Bilmiyorum, çok hafif birileri var adam.
Purple Dixie.
Purple yok ya. Purple koymam ben. Şükrü var, Şükrü.
Sen diyorlar sen.
Utenera var. Ben yokum artık. Anasını şey, burada da ben yokum.
Mesela beyaz saçlı ve gözlüklü birini gördük. Eren diyor ki aşkım bak ben.
Cigolo uzmanı.
Sen yapmadan ben yapayım dedim diyor.
Bana benziyor.
Chat, chat yapmadan ben yapayım diyor.
Aa, aynı ben diyorum. Çok ses var, çok.
Hayır bak adam uyuyordu bir de diyor ki aa aşkım bak uyuyorum. <laughs> Diyor adamı gösteriyor.
Ben de merak ettim.
Çok merak ettim.
Bir tatlıyı görünce bile, hatta adını bile duyunca bayılan bir yarışmacı da zaten gelse gelse bize gelirdi.
Çok uzun bir tatlıymış. Hayır. Çok uzun bir tatlıymış. Ben hatırladım.
Söyle vereyim mi?
Bulsa bulsa beni bulurdu zaten.
Du- duygusal bir bağ mı? Yani duygusal bir durum.
Öyle yarışmacılarda.
Kabusla alakalı bir şey. Kabus.
Bakabilir miyim? Çok merak ediyorum.
Kalbura bastı mı?
Rüyanızda kalbura...
Lan söylemeyin ismini diyorsun.
Aa gördü, evet.
Evet.
Görmedim. Kabustan türetmeye çalıştım.
Neyi ya?
O tatlının adını duyunca kadın şey bayılıyormuş falan yani.
Ha, sen
İnsan tatlının adını duyunca nasıl bayılır ya?
yazıyı görmedin mi?
Hayır görmedim.
Buyurun Zuhal Hanım.
Kübra Hanım sakin.
Sakin olun lütfen.
Sakin olun.
Sakin olun.
Aa, aa.
Sakin olun.
Kaç para veriyorlar ya?
<laughs>
Kaç para veriyor olabilirler ya böyle rezil utanmaz bir rol yapman için?
Ya bilmiyorum, az paraya da okey olacak çok insan var bence buna. Sırf televizyon çıkabilmek için.
Bak dizide filmde bu rolü yaparsın. Oyunculuk yaptığını bilir herkes. Ama gerçek iddiasıyla yapmak bunu kötü.
Ama bak varmış böyle insan.
Ya yok ya, on limonu mimonu diyor ya. Kalbura bastı ne lan artık, çüş. Abi ben cheeseburger'e dayanamıyorum.
<laughs> Ben McDonald's'a dayanamıyorum.
İçinde turşu, içindeki turşuyu çıkarın.
McDonald's denince.
Turşu olursa ben bayılırım. Yani şey yani.
Kübra Hanım. Efe Bey keşke dile getirmeseydiniz.
Molingo'ya dayanamıyorum.
Ben bilmiyordum. Kabus dediği için ben o tatlının ismini söyledim. Tekrar söyleyeyim yani fenalaştı herhalde.
Bir su için istersen.
Bence de bir su için.
Ya nerede fenalaştı ya? Dört ay sonra geldim de abla kim acaba? Ya niye yabancıladınız ki beni yani? Ben kanala hep gelirim. İki, ben eski izleyiciler beni bilir yani.
<laughs> Evet.
Allah Allah. Ben eskiden beri buradayım.
Dur.
Salak. Sen gelmiyorsun. Ne yapıyorsun?
Evet, seksi bedenler.
Evet.
Seks, memeler, kadınlar.
Ya senin Allah kahretmesin artık. Sen de mi seks memeler kadınlar ya? Hayatımda böyle bir cümle kurdum mu ben acaba?
E, dul dul azdım.
Yazık, şu kadar içerik yap. Bütün gün sabah ondan beri A I çalış. İki şaka güldüreyim diye. Aklında insanların meme kalsın, azdım kalsın.
Seks.
Siz bundan anlıyorsunuz. Yoksa benim ne şakalarım var da. Oho. Neyse, <laughs> beş saniyede altı sene özetledin. Ya, gidin, gidin artık. Allah Allah.
Bizim sınıfta bir kız var. Ben e, bu kızı çok düşünüyorum ve önemsiyorum. Aşık mıyım bilmiyorum. Sürekli onu düşünüyorum. Kız çok temiz ve iyi niyetli bir kız. Ona bir şey olmasından çok korkuyorum.
Ha.
Of, feminen erkek. Yapma bak, niye kıza
Feminen erkek mi?
Ne yapmasını istiyor acaba erkek olması için?
Karı.
Üzülmüyorum. O karıyı saçından tutup alacağımdır. Eğer o karı benim olmazsa
Abla siz niye böyle hani güzel, e, ince düşünülen, size önem verilen şeylere feminen deyip aşağılıyorsunuz?
konuş lan. Sonra erkekler öküz diye bir de laf ediyorsunuz.
Yani biz bence burada değişmeliyiz kızlar.
En ufak kibar erkeğe feminen, gay, şu, bu diye kulp takıyorsunuz.
Sizi bilmem ama. Evet.
Sonra da erkek öküz oluyor. Bırakın ne olacaksak olalım. Değil mi? Biraz daha konuş.
Biri, birincisi bu feminenlik değil. Feminenlik olsa bile bu aşağılanacak bir şey değil. Her güzel ve iyi olan şeyi feminen deyip her kaba ve kötü olan şeyi eril derseniz bombok bir sistem haline dönüşür ki dönüşmüş de zaten yani. Şu aralar TikTok'ta çok şey görüyorum.
Feminen erkeklerde vardır.
iki yüz işte yirmi yıl sonra erkekler kolunda çanta işte böyle geziyorlar falan. Hani neden ilk mesajı atmamış?
Dün ben. İlk mesajı atmayan, ilk mesajı atmayan Halıcıoğlu Sütlüce şeyinde vapurun arkasında tersanede güvenlik görevlisini ağzına alıyordur.
Prenses misin sen? Ben mi atacağım falan.
Çok o kadar detay vermeyecektim.
Çok spesifik evet ya.
Hiç vermeyecektim. Gerçek bir şey anlatmış gibi oldu.
Evet sanki bunu yaşamışsın gibi. <laughs> O kadar detaya gerek yok.
Aynen.
Neyse yapmayalım bunu.
Yapmayın öyle şeyler.
Yapmayın.
<laughs> Dur.
durduk yere bir şey olmasından korkuyorsun, duygusallık yapıyorsun?
Neydi?
Bazen ben bile onunla konuşamıyorum.
Hiç. Hiç.
Çok eziksin ablacığım. Hayır.
Çok eziksin ya. Git kadına de ki sen benimsin. Bace. Yap. <laughs>
Vay geldiler.
Geçenlerde amfide benden sırayı çekmemi istedi. Hiçbir şey yapamadım. Kız dedi ki bu Avel kim dedi biliyor musun?
Olabilir.
Ben dondum kaldım ikinci defa. Bak niye?
Ve ben derim ki ne kadar tatlı gibi düşünürüm ben hani.
Allah kek Allah keko kadının şerrinden korusun mu?
Korusun.
Korusun mu?
Korusun.
Ne yapıyor peki bu şu an? Videoya çekiyor ama mikrofonla bir garip. Nasıl oluyor böyle?
Kadıköylü Buse.
Bu ne bu?
Bir setup yapmış kendine.
Nasıl bir konsept bu? Podcast taklidi mi yapıyor?
Evet. Evet. <laughs> Podcast'teymiş gibi.
<laughs> Kendi kendine podcast taklidi.
Hadi sırayı çek dedi. Arkadaşlarına diyor ki bir tane Avel var diyor.
Ha.
Onunla e, arkadaşla konuşmak, sohbet etmek, gezmek, tozmak istiyorum.
Ama herkes senin gibi belki insanları aşağılamıyordur.
Sevgili olamayız çünkü. Niye böyle diyorsun? Niye
Ablacığım ismini, isminizi söylemeyeceğim.
Şizopodcast'i.
Tak, takacaksınız Red Pillci hanımefendi. Ee, Podcast mikrofonu değil elinizdeki. Kondenser belli ki. Onu ağzınıza sokmanıza gerek yok. Ağzınıza sokarsanız işte böyle oluyor yani. Onu bu böyle de tutsanız oluyor. Podcast mikrofonu alsaydınız o siz o şeyi yapmak istemişsiniz ama olmamış. Yine de tabii olur. Bir de siyah alsaydı keşke. Neyse ben biraz iç, başka bir şey başka şekilde gömmek istiyorum.
Sen evet çok farklı bir yerden.
<laughs> Ne bileyim. Evet devam edelim.
Eziksin ablacığım. Kendine gel bak, ismini söyleyemiyorum. Alo. Senin bu kızı falan geç ablam.
Aa.
Bu kızı
Ya of çok kötü taklit yapıyor bir de ya. Vallahi delireceğim şimdi ya. Bir de altı bin beğenilmiş ya.
Bir de bunu evet demiş, şey demiş insanlar. Hmm, ne kadar haklı bir video. Beğenem bunu falan demişler.
Ya of. Neden yapıyorsun bunu ya? Evet.
falan geç. Senin yapman gereken şey önce kendi özgüvenini kazanmak. Sen özgüvensizsin. Spor yap ablacığım. Spor yap.
Ne
Bu
Ne alaka?
alaka ya?
<laughs> Ne Testo Taylan mısın? Şey mi önereceksin?
Çıldıracağım.
Ee, neydi? Protein tozu mu önereceksin çocuğa? Bu nasıl saçma bir <laughs> tavsiye? Belki herkes senin gibi eziklemiyordur insanları. Ben mesela biri benden hoşlansa ve hani elim el ayağı karşımda böyle şey olsa derim ne kadar tatlı gibi düşünürüm.
Aha <laughs> deli geldi.
I'm scared.
What the fuck?
Huh? Here.
Yeah.
Oh, I'm scared.
Manyak ya. Aa, ne oluyor ya?
What the fuck? Oh!
Bark for me. More. More.
Aa.
Oh, what the fuck? Help! Help! Harry, help me!
Evet bir dakika. Hey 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 hey.
Yalnız hey hey hey.
Ataların görse bunu çok kızardı adamım.
Yalnız bu uzun yıllar önce yasaklandı.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
I'm scared. Oh, I'm scared. Oh, shit. Oh, shit. Oh, what the fuck? I'm scared.
Denizin çakalı yok.
İnsanlar bunu yaşamasın diye savaştı ya.
Ne canlar.
Ne canlar verildi bu uğurda. Seksüel olarak serbest mi? Hmm. Bu ne peki?
Bu, e, bu sana bir sitem. Bana hiç böyle bir şey yapmadın diye.
Ne demek o? Bunu nasıl yapabilirim? Böyle adam nasıl yapabilirim sana?
Mina! Hey Mina! Aha ani imana. Hey aha yana. E e ya e ya
Ne bu, Street Fighter Dhalsim mı? Kim bu ya?
e ya e e e ya e e ya e ya e ya e e ya e.
Bu ne oğlum?
Ne vallahi.
Sana böyle bir serenat
Mina!
Aşkım bu ne? Adam kadının sadece götü kadar.
Serenat istiyorum.
Böyle mi? E, e, a, e.
E, evet evet.
Yapıyorum ya evde. Neler yapıyorum sana?
<laughs> Evet ya neler yapıyorsun.
Ne şarkılar söylüyorum? Biraz müstehcen olabilir.
Müstehcenler çok ama böyle. Böyle aşk dolu değiller.
Olsun. Bu neymiş? Aa, Tiger Chicken Boom.
Dünyanın en mutlu insanıyım. Beni daha da mutlu etmek için ne yaparsın?
Böyle bir program var.
Hiçbir şey. Zaten mutlu, daha ne yapayım ki?
Freak Show.
Evet, Freak Show. Bu ablalar da freak olarak kabul etmiş kendini demek ki.
Tabii.
Hı.
Daha da fazla mutlu olmak istiyorum.
Ben her şeyi yaparım. Ne istiyorsa.
Biraz açalım, nasıl yani?
Yani ne istiyorsa şimdi oraları açmayayım.
Ayaklarımı yıkamasını isterim. Bana bu güzelliği yapar mısın?
Bir ayağı görebilir miyiz? Ucundan gösterebilir miyiz ayağı?
Ay, keşke yakın oturmasaydım.
Ayağı gördükten sonra hayır.
Kimi seçerdiniz şu anda?
Beni üç numara çok etkili. Beni bitirdi ya.
Allah aşkına paravanı açın.
Ben bu buluşmaya hazır değilim.
Lütfen yapalım abi.
Ercan abi nasıl? Ercan abi. Gel otur Ercan abi.
Pancar motoru gibi bak.
Gel otur.
Abi dedi.
Dünyanın en mutlu
Yani
Bu programın mantığı ne kadar garip insanlar.
Evet.
Hepsini aynı anda alalım.
evet, Hayrettin'i tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum gerçekten. Yani helal olsun. Güzel bir konsept. Taylan başlattı bunu. Freak Show, Freak'lere gidelim.
Tayland'a çıkanları alıyor bir de böyle hani Tayland'a çıkıyor.
Tabii tabii ucube şov işte yani.
alıyor.
Ucube şov. Ucube olduğun, ucube hakaret olarak kullanmıyorum. Yani freak diyelim hadi, aynı şey ama freak olduğunu farkında olan insanları alıyor. Belli bir para veriyor belli ki. Çünkü bedavaya ne çıksın. Hadi diyor saçmalayın, ben de hiçbir şey yapmayayım. Çünkü mizah mizaha gerek yok ki artık. İnsanlar şakaya gülmüyor ki. Çünkü hiçbir şeyin şakası yapılamıyor ki. Bir, yap, şakası yapılamıyor ya suç oluyor. Şakası yapılabilecek şeyler zaten hassas oldu artık. Şaka yaptığın şey de gerçek. Yani hani neyin şakasını yapabiliyoruz ki şu an? Yapamıyorsun. İşte bir tane manyak geliyor dans ediyor. Biri Türkçeyi yanlış konuşuyor. Biri cringe oluyor. Biri aşırı estetikli bir abla oluyor. Bu kadar işte. Biri de işte Nar Festivali'ne <laughs> halı dokuyor. Bugün neredeydi reis?
Neredeydi ya?
Nar, Nar'da mıydı?
Ben Twitter'a bakmıyorum.
Bugün Nar'dı, Nar'dı beni eleman. Nerede? Bir şey.
Nardı beni eleman.
Na, Nar'dı. Ben stand-up'ıma çağıracağım. Bir şeyin açılışına gelmesi lazım. Eren Felix'e çağıralım mı? Özgür Özcel'i gelsin. Gala gecesine. Gelir.
Cadılar Bayramı Partisi'ne çağıralım.
Evet, Cadılar Bayramı'nda şey olsun. Muhalefet başkanı kostümüyle gelsin.
Şu an çok pardon.
Kılıçdaroğlu kostümü.
Erkek puanlıyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Her sabah günaydın mesajı atan çok iyi.
Bu bir kıstas mı?
Bunu mu sıralayacağız? Kıstas bu arada.
Zaten at, atılmıyor.
Hayır, zorunlu değil. Zorunlu değil bu. Bunu yapmayan var.
İlişkide.
Hı hı.
Benim için kıstas değil.
Ya senin sevgilin çok ilgi dolu falan diye sen zannediyorsun ki herkes böyle.
Herkes öyle diye zannetmiyorum.
Ne hatırla arkadaşlarımızı, arka, bazı arkadaşlarımızı
Böyle olmayan insanlarla ilişkiye devam eden kızlar olduğunu kabul etmek istemiyorum.
günde bir kere bile konuşmuyoruz bazen diyorlar.
Onlar ayrı. Onların ilişki dönemi yok.
Alright.
Yani tam bu necessary şey, e, zorunlu bir şey olduğu için, gerekli bir şey olduğu için altı falan.
Beş. Bu arada aynı abla. Tanıyamadın makyajdan saçtan mı? Aynen.
Aynı mı?
Evet. Devam.
Yani daha iyisi olabilir, o yüzden üçe koyayım.
Sen almışsın.
Atılmalı zaten yani. Arkadaşlarım ile tatil planı yapan.
Arkadaşlarım
Arkadaşlarım mı?
Yani ben senin arkadaşlarınla tatil planına dahil olabiliyorum ya, onun gibi.
Ama pek pek öyle değil. Senden ayrı senin arkadaşlarınla tatil planı yapıyormuşum gibi olmasın?
Hayır, öyle bir şey değildi.
Ha?
Yenge bazıları süründürüyor bayağı ama kız hala sevgili kılıyor. Umarım bazıları buradaki güzeller güzeli kızlardan değildir.
Ya çok belli etti kendisi olduğunu. Yapacak bir şey yok artık.
Tamam, ben de belli ediyorum ki o olmasın diye.
<laughs> Allah Allah.
Bizim arkadaşlarımız da kendisi mi tatil planı yapıyor? Biz de var mıyız?
Ne haber kardeşim?
Biz de yoksak boşanalım. Ama biz de varsak yani tatlı bir davranış, beş diyelim. E, ortama girer girmez elini tutan. Çok, ay ne kadar düzgün erkekler kız var mı bunlar?
Okey.
Benim kocam tabii, benim sevgilim var ya, bak adım boynunda yazıyor neyse. Havaalanından almaya gelen. Ay çok iyi hareketler bunlar. Ne kadar güzel jestler. Hiç kötü bir şey. Telefonuna şifre koymayan. İkinci telefon olabilir bence. Çünkü bu kadar da açık seçik olma. sekiz. Devam edelim. Bak her şeyin fazlası var.
Siz neler yaşadınız ya?
Moralin bozukken sana biskolata alan. altı hani çok
Bu ne lan artık?
Ya bunlar ne oğlum? Bunlar zaten ilişkinin içinde çok...
Allah Allah.
Bunlar bir nimetten sayılacak şeyler değil ya.
Sana biskolata alan ne lan? Evinde musluğu açmana izin veren.
<laughs>
Götünü yıkamana izin veriyor. Allah Allah.
Size neler yaşattılar ya.
A yüz birden aldığım ürünlerle dibi çikolatası
Dubai çikolatası.
Dubai çikolatasını s**tim. Ne yapabiliriz? <laughs> Hayır hayır, bu bir hani yaptığım bir şey değil. <laughs> Aktif olarak yaptığım bir şey.
Kızlar soruyor da beni bulabilirsiniz.
Hayır hayır.
Kocam Dubai çikolatası. <laughs> Ne yapacağım?
Bu aktif olarak yaptığım bir şey değil. Ya sıçayım nedir lan? Yani Allah Allah, Arap'ın çikolatasını bu kadar çıkarıyorsun. Geçen gün pastaneye gittim, Dubai çikolatası deneyin falan.
Buzdolabını sırtlatma kardeş.
Denemiyorum ya. Sırtlatmayacağım ya. Milkası var bilmem neyse, baba gibi çikolatamız var. Taksim'de Beyoğlu çikolatamız. Neymiş ya? Ben o kadar ağır şey sevmem. Hiç denemedim.
Ben de.
Ama yani abartı.
Ya bana da o kadar şey gelmiyor.
Sıra oluyor millet.
Bunu denemeliyim gibi gelmiyor bana yani.
Sıra olmuş önünde ya.
Önüme arkadaşım gelse, aa bunu dene dese denerim, yerim.
Bir de adına varırım.
Evet.
Ama gidip de almam ya. Bir kere Dubai çikolata. Allah Allah. Geç.
yapıyorum. Bir gün bunu yemeye kalktım dışarıda, cüzdanı masada bıraktım. Çikolata normalde ihtiyaçtır.
<laughs>
Ama bu ihtiyaç değil, bildiğin lüks. Yok anam, dışarıda
Bir dakika, Antep fıstığıyla değil ki, kadayıflı olmuyor mu?
Antep fıstığı
Öyle mi?
yemenin, evde yapın yiyin.
ve kadayıf.
Ülkemizde yetişen fıstığı, kadayıfı koyuyorlar.
Çok ağır bir şey ya.
Sonra da adı Dubiye çikolatası. Yok ya, yer mi Anadolu insanı?
Dubiye.
Nasıl güzel reklam yaptılar ama ya.
Bildiğin Gaziantep çikolatası bu. Bütün Antep'te fıstık koymadım.
Abla kakao ile olmaz o ya.
Bunun içine doldurdum. İnşallah en son kaptan çıkar da size de rezil olmam.
Hmm.
Hadi güzelim, üzme beni.
Yok, çikolata eritti. Çikolatadan yaptı.
Ha çıktı.
Ama çok bitterli bir çikolata yaptı.
Yok, kakao yaptı ya.
Çikolataları eritti.
Bunu benim elimden alın yoksa sabah
Yaptı ama ama yok ya, bu ne ya?
Hmm. Kek gibi oldu bu.
Yok, buna benzer çikolata şeylerimiz, tatlılarımız var bizim, ne gerek var ya? dört yüz lira beş yüz liraya satıyor. S***
Yani olayı herhalde içinin çıtır çıtır o kadayıftan çıtır çıtır olması.
Olayı ne biliyor musun aşkım? Sosyal medya.
E tabii bence de.
Olayı bu. Herkes bu kadar abartıyorsa onu ben bir kere ağzıma alacağım.
Bence de.
Bu böyle bir şey var yani.
Sas. Kinda sas.
Ya bu çocuk her gördüğümüzde daha da garipleşiyor.
Evet.
Yani feyzi var çocuğun. Resident Evil boss'u gibi. Birinci feyzi, ikinci feyzi, üçüncü feyzi geliyor feyzi ya.
Bu çocuk neden böyle oluyor biliyor musun?
Neden? Gerizekalı oldum.
Şimdi bu biraz ünlendi ya.
Yok. Ha.
Mesela işte dövmeciler yazıyor. Gel sana bedavaya dövme yapalım.
Dövme değil bence sadece sorun.
İşte bizi paylaş. Gel sana işte dolgu yapalım. Gel saçını yapalım, bizi paylaş. Bu da aa beleşe bir şey veriyorlar falan diyor. Gidiyor ve her şeyi yaptırıyor sanırım.
Ama böyle şey yani her bulduğunu da almazsın ya. Bu ne abi artık? Gerçi bize ne ama bir yandan da o yüzden kendi paylaşıyor, ne diyorsunuz?
Sarışın flörteden yıldız geliyor. Yıldız geliyor.
Ne yaptı kendine ya?
Evet.
Meme de mi yaptırmış?
Ne?
Ha burada meme var gibisi.
Hayır ya, yok.
Ama gay değilim demişti.
Gay olmayabilir meme yaptırıp.
Yes. <laughs> Gidiyoruz yani.
Öyle değil. Cinsel kimlikle cinsel yönelim farklı şeyler ya.
Ha trans.
Kadın olup kadınlardan da hoşlanabilir hala. Kadın olup erkeklerden hoşlanabilir. Bunlar şey konular.
Yani müziğimi beğenmese, bana hoş bakmasa eyvallah. Ama şimdi burada söyleyeceğim şeyler biraz garip olur. Artık yani
E, beden tercihiyle şey aynı şeyler değil.
Alright.
C- yönelim mi aynı şey değil. Farklı şeyler ya.
tabii biliyorum da bana yani şey geliyor bana. Bilmediğim için garip geliyor. Yani erkek bir bedendeyim, tamam mı?
Evet.
Kadından hoşlanıyorum.
Evet.
Seninle birlikteyim.
Evet. Cis hetero sorun.
Yarın diyorum ki <laughs> aşkım ben kadın olacağım.
Tamam.
Yine seninle olacağım.
Tamam. Olabilir.
Bana garip geliyor işte.
Abi ben kadın P.
Ama tabii ki ben kadın bedeni istiyorum kendim için. O ayrı tabii ki.
Hı hı.
An- anlıyorum bunu.
O işte onu diyorum. Hı hı.
Sorun değil. Ama çocuk öyle demiyor zaten. Ben kadın hissediyorum demiyor. Benim tercihlerimde de öyle bir şey yok de- demiyor. Hetero bir erkeğim dememiş miydi sanki?
Bilmem, hatırlamıyorum.
Heto, hete, hetero bir erkeğin ha, hetero bir erkeğin kendini bu hale sokması garipsediğim bir şey.
Gay değilim demişti. Ben onu hatırlıyorum. Şey olan da var. Yıllarca evliler.
Yayına insan kaynakları uzmanı gelmiş de hepimize ders veriyor gibi hissediyorum.
<laughs>
E, yıllarca ev, biz seninle evliyiz. on yıldır diyelim.
Hı.
Sen kadın olmak istediğini açıklıyorsun ve bizim evliliğimiz hala devam ediyor bu şekilde.
Tamam aşkım, o meşk başka mevzu.
Böyle olabiliyor.
Şu an çocuk yani sence aynı şey mi? Tip yavaş yavaş garip oldu.
Olabilir. Yani bilmiyorum, kendi sözünü base alıyorum. Eğer çıkıp bundan sonra ben galiba gayim dese tamam deriz yani. Ne diyeyim.